Bilgi Room kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanal e, YouTube kanalımızda kapak fotoğrafı, yani şu arka plandaki fotoğraf nasıl değiştirilir ona onu göstereceğim.
İyileşmiş Ben yapmadım burun
Çok kolay arkadaşlar. iki dakikalık. Şimdi Google'a giriyoruz. Google'da youtube nokta com youtube nokta com yazıyoruz.
İlaç alınca abi.
youtube nokta com yazdıktan sonra sağ üstte, bakın sağ üstte masaüstü sitesi yazıyor.
Ha. Grip be. Grip dediğin bu işte. Korona değil.
Oraya bir kere tıklıyoruz. üç noktadan sağ üst üç noktaya basıp masaüstü simgesine tıklıyoruz.
Olamaz tabii şöyle korona. Olamaz korona.
Ardından kanal logomuza tıklıyoruz sağ üstte.
Ya grip oldu mu bitti korona.
Kanalınız diyor, oraya basıyoruz.
Gripler korona.
Şimdi arkadaşlar burada kanalı özelleştir var. Kanalı özelleştire basıyoruz. Ve bizi Studio YouTube, onu ben gene linkini aşağıya bırakırım. Açıklama yerine bırakırım Studio YouTube yerini. Direkt siz oraya gidin. Oraya gittikten sonra arkadaşlar şimdi düzen var, markalama var ve temel bilgiler var.
Çok meraklı sanıyorum.
Ve kanalı görüntülü var. Temel bilgilere basıyoruz. Burada kanal açıklamaları var, markalama. Markalamaya geldiğimizde arkadaşlar bakın şurada banner resmi diyor, yani arka plan resmi ve video filigrana şu alta istediğiniz resmi koyabilirsiniz. Ben abone ol resmi koydum.
Başka insan
Ve değiştir diyoruz. Bakın şimdi şöyle.
başka insan oldular.
Değiştir diyoruz. Sonra sağ üstte bakın yayınlaya tıkladığımız gibi kanalımız bir on saniye sonra resmimiz değişiyor ve yayınlanıyor kanal ve böylece videomuz bitiyor arkadaşlar. Açıklamaya ben Studio YouTube linkini koyacağım. Oradan linke tıklayarak gidebilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok videonun devamı için yorum atın. Görüşürüz.